Sevgili dostlar, merak ettiklerimiz programının ikinci ve son bölümünde emekli müftü Hasip Asutay hocamla birlikteliğimiz devam ediyor. Canlı telefon ile soruyu sormak isteyenler 341 20 40 nolu telefondan bize ulaşabilirler. Hocam secdede kişi dua yapabilir mi?
Yani secdede böyle kısa ayet ve hadise dair dua yapılabilir. Yoksa ayet ve hadise olmayan dualar yapmak caiz olmaz.
Namaz secdesini anlamak lazım değil mi hocam?
Namaz secdesinde böyle kısa kısa ayet ve hadise dair dua yapılabilir.
Hocam namaz secdesinin dışında kişi Allah için secdeye gidip Cenab-ı Hak'tan istek ve arzularını yere şey yapmak istiyor, dillendirmek istiyor. Secdeye giderek secdedeyken ama namazda değil.
Tamam.
Böyle bir dua yapabilir mi?
Dua zaten orada zaten istediği kadar dua yapabilir.
Yapabilir. Onda bir mahsur, hiçbir mahsur yoktur.
Hiç mahsur yok. Yok.
Hocam biraz önce tarif ettiğimiz tesbih namazıyla ilgili açıklamayı tam anlayamamış kardeşlerimiz. Tekrar bunu açıklar mısınız diyorlar.
Onu tekrar söyleyeyim. Bak şunu söylüyorum. Hanefi mezhebine göre tesbih namazını cemaatle kılmak kesinlikle mekruhdur.
Evet. Evet. Bazı müçtehitlere göre tenzihen, bazılarına göre de tahrimen mekruhtur.
Bazı alimlere göre tenzihen, bazı göre tahrimen. Tahrimen mekruhdur. Bak ancak şuna fetva verilebiliyor. Yani çağrı yapılmadan, ya kalk da tesbih namazı kılalım denmeden bilgili bir adam mesela kalkmış tesbih namazını kılıyorsa arkasına 2 veya 3 kişi uyabilir.
Evet.
Sadece 2 ve 3 kişi uyabilir. 4 kişinin uyması yine mekruhtur.
Evet.
Bu çağrı yapılmadığı takdirde, çağrı yapılırsa 2 kişi de olursa yine mekruhtur. İşte buna rağmen, evet buna rağmen maalesef büyük camilerimizin çoğunda bu mekruh cemaatle kılınıyor ve böylece bir kerahat işlenmiş oluyor.
Çağrı yapılmadan camilerimizde tesbih namazı cemaatle kılınıyor. Biz de buradan diyoruz ki,
Hem İmam Efendi hem de cemaatle birlikte bu kerahatı işliyorlar.
evet, buradan ilan ediyoruz ki tesbih namazı cemaatle kılınmaz. Tenzihen, bazı ulemaya göre tahrimen mekruhtur.
Herkes, evet,
Herkes münferiden bu sünnet namazı kılması lazım.
münferden okuyabildiği kadar münferden yapsın.
Evet. Hocam bir kardeşimizin eline balık pulu yapışıyor. 2-3 gün sonra bunu fark ediyor. Namazlarını tekrar kaza etmesi gerekir mi?
Bak, balık pulu yapışmış. Yani onun kanaatine göre bu balık pulu yani tabaka oluşturmuş mu? Yani o şeyin engel olmuş mudur su değmesine?
Abdeste balık pulu engeldir hocam.
Engeldir. Engel ise bu namazları kaza etmesi gerekir.
Evet.
Evet.
Telefonlarımız hazır.
Tabii.
Müsaadenizle onları alalım.
Oldu. Hayır.
Buyurun efendim. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Hayırlı akşamlar.
Firdevs Hanım, hayırlı akşamlar. Buyurun.
Hocamıza sorum vardı. Ahirete intikal etmiş olan yakınlarımız bu yani bizlerin sevinçlerini ve üzüntülerini hisseder mi, duyar mı?
Hı.
Bir bu. Bir de ben karaciğer yetmezliğim vardı. Bazen namazı gözüm kesmiyor. Oturarak kılsam diyorum. Bir de diyorum ki gencim, şimdiden diyorum oturarak kılmak yani günahtır diyorum. Kendi kendime çelişkiye düşüyorum. Ne yapmam gerekir?
Evet.
Yani ayakta fazla duramıyorum.
Firdevs Hanım, doktorunuzla bu konuyu hiç görüştünüz mü?
Doktoruma bunu yani namaz kıldığımı söylemedim. Ve
Söyleyebilirsiniz, onu paylaşın. Hocamın da bu konudaki görüşünü tekrar alacağız.
Hocam birinci soru neydi? Anlamadım.
Hocam onu soracağım tekrar.
Tamam.
Telefonları alalım.
Tamam.
Diğer telefonu alalım arkadaşlar. Gülnur hanımefendi. Buyurun.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ya benim bir sorum olacaktı. Ben çalışıyorum.
Evet.
Kapalı bir bayanım. Ama iş yerinde hani patronum kapalı istemiyor.
Evet.
Burada açıyorum. Yani bir şeyi var mı? Hani çalışmak da mecburiyetindeyim.
Evet. Bizi takip edin.
Tamam. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Diğer telefonu alalım arkadaşlar. Kiminle müşerrefiz? Alo.
Alo.
Buyurun efendim.
İyi akşamlar.
Adem Bey, buyurun. Hoş geldiniz.
Evet.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Buyurun.
Hocam benim bir sorum olacaktı.
Buyurun efendim.
Şimdi benim aşırı derecede gaz problemim var.
Ne problemi?
Gaz. Gaz problemi yani rahatsızlık.
Evet, anladım. Evet.
Şimdi namaz abdestimi alıyorum.
Evet.
Yalnız namazda gaz beni sıkıştırıyor. Haliyle tabii abdestim bozulmuyor ama o şekilde namazımı kılıyorum. Yani namazda huşu meselesi var ya.
Onu yakalayamıyorsunuz.
Yakalayamıyorum o sebepten dolayı.
Evet.
Acaba benim durumum neye girer? Yani özür kapsamına girer mi yoksa? Bu konuda bir açıklama.
Tamam efendim. Bizi takip edin.
Oldu. İyi akşamlar.
Teşekkürler. Hayırlı akşamlar.
Teşekkür ederim.
Diğer telefonu alalım arkadaşlar. Bugünkü son telefonumuz. Mahmut Bey Adıyaman'dan. Buyurun Mahmut Bey.
Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Az önce ben faiz konusunda dinlemiştim de bir sorun daha olacaktı benim.
Hı. Buyurun.
Bu gayrimüslimden faize para alma yani nasıl onu bir öğrenecektim. Yani böyle bir şey dinimize uygun falan diyorlar da.
Evet.
Gayrimüslimden yani gayrimüslim bir bankadan yani mesela alıp verme.
Evet efendim. Bizi takip edin. Evet hocam, sorularımıza geçelim.
Evet.
Firdevs Hanım'ın Ankara'dan sormuş olduğu soru. Yakınlarımızı kaybediyoruz.
Evet.
Onlar kabir alemine gidiyorlar. Acaba bizim üzüntü ve sevinçlerimizi hissedebiliyorlar mı? Ortak oluyorlar mı? Bu konuda onların bizden bir şeyi var mı?
Yani şimdi ondan <clears throat> dünyada yapılacak bir şeyden dolayı onların üzüntü duymaları söz konusu değil.
Evet. Onların alemleri farklı.
Alemleri farklıdır.
Evet.
Yani ailesinden haberdar olur mu olmaz mı? O Cenab-ı Allah'ın dilemesine göredir. Cenab-ı Allah dilerse haberdar olabilir, dilemezse haberdar olmaz. Yani böyle genel kayda olarak mesela haberdar olmalı söz konusu değil.
Evet.
Onların alemi değişiktir.
İşte evet, kabir alemi ehli iman için cennet bahçelerinden bir bahçe,
Kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçe veyahut cehennem çukurlardan bir çukur diye söylenmiştir.
bir çukur, evet, veya hapsi münferittir diye tefsirlerde geçiyor. Artık kişinin ameline göre Cenab-ı Hakk'ın bahşetmesi olursa böyle bir durum haberdar edilebilir. Hocam kardeşimizin karaciğer yetmezliği var.
Evet.
Doktora da namaz kıldığını söylememiş. Ben doktora danıştınız mı? Namaz kılarken zorlanıyorum, nasıl yapayım diye. Bunu danışmamış. Bize soruyor. Ne yapmalı bu kardeşimiz?
Karaciğerde rahatsızlık olmak namaza engel değil.
İşte ayakta falan zaman zaman uzun süre kalmak.
Bir adam bak, bir adam mesela ayakta daha evvel söyledim, namaz üç şekilde kılınır. Bir ayakta kılınır, bir de oturakta kılınır, bir de imayla kılınır.
Evet.
Yani bir adamın ayakta kılmaya gücü yetmiyorsa oturaktan kılar. Oturaktan gücü yetmiyorsa imayla kılar. Yani karaciğerinde rahatsız olmuş, çok geçmiş olsun. Sıhhat afiyet diliyoruz. Fakat bu namazın kılması engel değil. Yani imayla de namaz kılabilir.
Evet. Bu kardeşimiz de namazın terkini...
Şayet secde yapamıyorsa, secde yapabilen bir adamın zaten oturaktan kılması gerekiyor.
Evet. Bu kardeşimizin özellikle vurguladığı şey de yani namazı terk etme anlamında değil.
Evet.
Zaman zaman ayakta kalmakta güçlük çekiyorum diyor.
Ayakta kalmak çekişiyorsa oturaktan kılabilir.
O zaman oturarak kılabilir.
Tabii.
Bu durumu kendisine zarar olup olmaması boyutuyla doktorla da paylaşabilir. Ama kişi ayakta namaz kılmakta çok zorlanıyorsa, huşuyu yakalayamıyorsa, halsizlik hissediyorsa oturarak veya daha ileri safhadaysa,
Kılabilir. Yani secde yapma imkanı da yoksa yine namaz kılmak gerekiyor.
evet.
İmayla, yani imayla kıldığı terk etmek söz konusu değil.
Namazı terk değil, evet, namazı muhakkak kılacak, o şekilde namazı kılmalı.
Yani nasıl rahat ediyorsa o şekilde kılsın. Evet.
Hocam Gülnur Hanım Ankara'dan çalışıyorum. İş yerimizde işveren kişi başı kapalı olarak çalışmaya izin vermiyor. Ben de çalışmak zorundayım. Böyle bir durumda baş açık çalıştığımdan dolayı mesul müyüm?
Ona bugüne kadar yani bir baş açık gezmek, bulunmasına dair kesinlikle bir fetva veremedim ve böyle bir şey fetva verme imkanım da yoktur.
Evet.
Yani bir adam böyle bir şey olursa Cenab-ı Allah'tan affını diler.
Evet. Hocam yani Cenab-ı Hak tesettürü bize emretmiş.
Evet.
Başörtü de bunlardan biridir.
Evet.
Kişi eğer böyle bir şeyi istemeyerek yapıyorsa Cenab-ı Hak'tan af dilemeli ama böyle bir şekilde çalışabilirsin diyemiyoruz.
Şimdi ona soracaktı mesela hani şöyle mecburum dediği zaman onu tabii acaba neden mecburdur? Yani evli midir değil midir?
Onun detaylarını bilmiyoruz tabii.
Beyimin durumu neyse, yani beyi varsa nafakayı temin edebiliyorsa burada bir mecburiyet söz konusu değil.
Ama diyelim ki zaruret halinde, hani bazen zaruret halinde haram olan şey helal oluyor değil mi?
Evet.
Bu da bir zaruret halindeyse, yani gerçekten zaruret varsa o vakit şey yapacak. Yani ben belki radyoda bana bu soru soruyor, defaatçe soruyorum ya, bana rica ediyorum. Bana bir patronun ismini verin, telefonu verin de bir patrona görüşeyim. Yani niye bu?
Bir görüşeyim, muhatap olayım.
Bir muhatap olayım. Yani buna kolaylıkla cevap verebileyim. Yani nasıl ederim? Fakat diyorlar sonra sana bildireceğiz. Kimse bildirmiyor. Yani kısaca eğer bir
Yani patronu şikayet anlamında düşünerek mi bildirmiyorlar?
onu tanımaz ki. Ben diyorum bana sonradan telefon verin, vermiyor.
Ya biz de o kişinin bir durumunu...
Ben de merak ediyorum. Yani bunlar nasıl zalim insanlar ki yani illa başını açacaksın yani.
Evet.
Ne engeli vardır
Evet. Rabbim bu tür işverenlerin kalbine, aklına feraset versin.
başörtünün şey. Evet. Yalnız şu var.
Temenni ederiz.
Yani şunu diyebilirim. Mesela baş açık olmaktansa peruk takmak baş açıktan daha ehvendir diyebilirim.
Evet.
Evet.
İnşallah bir de patronun ıslahı konusunda da kişi dua eder. Bakarsınız böyle bir yanlış uygulamasından da vazgeçebilir. Hocam Adem Bey'in Tunceli'den sormuş olduğu soru, beyefendiyi çokça rahatsız eden gaz problemi var.
Evet.
Abdest aldıktan sonra gaz sıkıştırması münasebetiyle namazı huşu ile kılamıyor. Böyle bir durumda bu kardeşimiz ne yapmalı?
Yani gaz kaçırıyor mu, kaçırmıyor mu?
İşte gaz sıkıştırması oluyor. Dolayısıyla namazdaki huşuyu yakalayamıyor.
Hayır, gaz sıkıştırması oluyorsa tabii eğer gaz kaçırmıyorsa namazı geçerlidir.
Evet.
Fakat bunun telafisi için doktora gitmesi gerekiyor.
Yani doktorda tedavi olması gerekir.
Tedavi olması gerekiyor. Ama mesela abdesti, gaz kaçırma abdesti bozar mı bozmaz mı soruyorsa onun cevabı.
İhtiyarının dışında kaçırma meydana geliyorsa,
Yani bir abdest alacak, namaz kılacak kadar bu gaz fırsat vermiyorsa, geliyorsa, bir namazın vaktin başından sona kadar devam ediyorsa o vakit kişi özür sahibi olmuş oluyor.
yani bu mazeret namaz giriş vaktinden çıkış vaktine kadar devam ediyorsa
Evet, vaktine kadar abdest alacak ve namaz kılacak kadar fırsat vermiyorsa o vakit kişi özür sahibi olmuş oluyor.
özür sahibidir.
Vakit girdikten sonra abdestini alır. O sonuna kadar gaz kaçırmış olsa bile yine abdesti geçerlidir. Yoksa böyle değilse, ara sıra gaz kaçırıyorsa elbette ki o gaz kaçırma abdeste engeldir.
Mazeretli olarak namazını kılar. Muhakkak yeniden abdest almayı gerektirir.
Evet. Ama bir de mesela acaba tam anlaşılmıyor. Yani sıkıntı çekiyorum diyor. Değil mi?
Evet.
Sıkıntı çekiyor.
Yani namazdaki huşuyu yakalayamıyorum diyor.
Sıkıntı huşuyu yakalamıyor diye öyleyse namaz kılma diyecek halimiz yoktur.
Evet. Namazı muhakkak kılacak.
Yani onu devam edecektir, tedavi olacak. Yani.
Evet. Tedavi yollarını araması gerekiyor. Hocam Mahmut Bey'in Adıyaman'dan sormuş olduğu soru.
Faizin gayrimüslim bankalarından ve gayrimüslim beldelerde bu faiz alınabilir diyorlar. Bu doğru mu diye soruyor.
Gayrimüslimin bir ucu doğrudur, bir ucu da yanlıştır. Yani bir hadis, yani hadiste deniyor ki la riba beynel müslimi vel harbi fi daru harb.
Neresi doğru, neresi yanlış?
Dar-ı harpta gayrimüslim bir ülkede. Bu da sadece İmam-ı Azam buna cevaz veriyor. Diğer müçtehitler buna da cevaz vermiyor. İmam-ı Azam'ın dışında İslam ülkesinde ne haram ise gayrimüslim ülkede de onlar haramdır.
Evet.
Fakat İmam-ı Azam'a göre İslam gayrimüslim bir ülkede bir Müslüman bir gayrimüslimle veyahut mesela gayrimüslim olan bir müesseseyle kazançlı çıkması durumunda faiz muamelesinde bulunabilir. Bilmem anlaşılıyor mu?
Ama bu sadece İmam-ı Azam'ın fetvasıdır.
Görüşüdür.
Diğer müçtehitler bu konuda
Bir de mesela hani gayrimüslim derken İslam ülkesinde değil.
evet.
Yani Türkiye'de diyelim ki bir Yahudi var, bir Hristiyan var. Yani onunla faiz alışverişini bulmak caiz midir? Kesinlikle caiz değil. İmam-ı Azam'a göre caiz değil. İmam-ı Azam'ın dediği İslam gayrimüslim ülkede bir adam yaşıyorsa, orada ikamet ediyorsa gayrimüslimle yani şahısla veyahut gayrimüslim bir müesseseyle kazancı çıkacağını biliyorsa faiz muamelesinde bulunması caizdir İmam-ı Azam'a göre.
Evet.
Diğer müçtehitlere göre kesinlikle caiz değil.
Yani bu sadece İmam-ı Azam'ın içtihadıdır.
Evet, bir
Diğer büyük mutlak müçtehitler bu konuya katılmamaktadır. Beray malumat.
de gayrimüslim ülkede olması gerekiyor değil mi?
Evet, gayrimüslim ülkede. Yani mesela Türkiye bir Müslüman ülke.
Almanya'da evet.
Bu ülkede gayrimüslim ülkelerin sermayeleriyle devam eden bankalar var.
Bir gayrimüslimle kesinlikle evet
Bunlardan da almak ve vermek kesinlikle caiz değildir, haramdır.
caiz değildir. İslam ülkesinde kesinlikle caiz değil.
Bu konuya dikkati çekmiş olalım.
Evet.
Hocam bir başka sorumuz, Şafii mezhebine göre vitir namazının hükmü nedir?
Yani Şafii ile Hanefi arasında fark şudur. Vitir namazı normalde Hanefi mezhebinde 3 rekattan ibarettir. Bir selamla kılınıyor Hanefi mezhebine göre.
Evet.
Şafii mezhebinde de normalde mesela 3 rekattır. Fakat 2 selamla kılınıyor. 2 rekat kılınıyor. Sonradan selam veriliyor. Tekrar bir rekat daha kılınıyor. Şafii mezhebine göre vitir 16-11 rekat kadar da kılınabilir.
Yani çoğaltarak kılabilirsiniz.
Aradaki fark daha ziyade mesela fark şu. Hanefiler her 3 rekatı da bir selamla kılıyorlar. Değil mi?
Evet.
Şafii mezhebinde ise 2 de kılıyor.
2-1.
Evet. Ha, Hanefi mezhebinde üçüncü rekate varmadan kunut duası alınıyor, tekbir alınıyor, kunut duası okunuyor. Değil mi?
Evet.
Şafii mezhebinde şeyde yoktur. Vitir namazında kunut yoktur.
Vitir namazında kunut duası yok. Sabah namazında var.
Bunun yerine sabah namazı ikinci rekatın rukudan kalkarken kunut duası okunuyor.
Evet. Diğer mezheplerde de Kunut duası sabah namazından sonra rükûdan kalktıktan sonra değil mi hocam?
Evet.
Maliki ve Hanbelilerde. Hocam ayakkabı ile
Bir de hüküm itibariyle söyleyeyim de Hanefi mezhebine göre, özellikle İmam-ı Azam'a göre vitir namazı vaciptir.
evet.
İmam Ebu Muhammed'e göre sünnettir. Şafii mezhebine göre de vitir namazı sünnettir.
Evet. İmam-ı Azam'a göre Hanefi mezhebinde vacip,
Vaciptir ve mezhebin görüşü de İmam-ı Azam'ın görüşüdür.
İmam-ı Azam'ın görüşü. İmam Muhammed ve İmam Yusuf'a göre sünnettir.
Yani Yusuf'a göre sünnettir.
İmam-ı Züfer'e göre
İmam-ı Züfer de İmam-ı Azam'la birliktedir.
İmam-ı Azam'la beraber
Evet, İmam-ı Şafii'ye göre de sünnettir.
evet. Hocam ayakkabı ile cenaze namazı kılınır mı? Bugün hep ayakkabı ile kılınıyor.
Evet.
Bir zamanlar ayakkabıyı çıkarıp ayakkabının üstüne basılıyordu.
Hangi ayak, şu anlaşılsın diye söylüyorum.
Buyurun.
Hangi ayakkabıyla öğlen namazı kılınabiliyorsa o ayakkabıyla ancak cenaze namazı kılınabilir. Anlaşılıyor mu?
Yani ayakkabının temiz olması gerekir. Buradan çıkarılacak ders budur.
Temiz olması gerekiyor. Mesela Hanefi mezhebine göre ya ne kadar necaset olursa namaza engeldir.
Evet.
Necaset bilindiği gibi kısma ayrılır. Bir sıvı necaset var, bir de katı necaset vardır. Sıvı necaset bir el ayası geçince efendim namazın kılmasına engeldir.
Evet.
Katı necaset ise el ayası derken tabi parmaklar hariç avuç içi kısmı. Katı necaset ise bir dirhem yani 2,8 gram geçerse engeldir. Yani dolayısıyla bir adam namaz kılarken, cenaze namazını kılarken eğer kendi kanaatine göre sıvı necaset bir el ayası geçecek kadar ayakkabıda necaset varsa veyahut katı necaset bir dirhem kadar yani 2,8 kadar miktar kadar gram miktar kadar necaset varsa o ayakkabıyla kesinlikle cenaze namazı kılmak caiz değil.
Evet. O zaman cenaze namazı kılabilmek için ayakkabının temiz olması gerekir.
Bir adamın ayakkabının evet, bir adamın baksa ki ayağın altında kesinlikle bu miktarda necaset vardır.
Kısaca bu. O zaman o ayakkabıyla cenaze namazı kılınmaz.
Kılmaz. O vakit ayakkabı çıkarır. Eğer necaset ayakkabının üstünde değilse, altında ise ayağını şeyin üzerine koymak suretiyle, ayakkabının üzerine koymak suretiyle cenaze namazını kılabilir. Böylece necasete hamil olmamış oluyor. Değil mi?
Yani evet, necaseti üzerinde taşımamış oluyor.
Taşımamış oluyor. Ama necaset ayağın altında olduğu gibi ayağın üstünde de varsa o vakit ayağını çıkarırsa, kılsa yine geçerli olmaz.
Necaset o kişinin ayağının altında kalıyor.
Çünkü o vakit necasete bitişmiş oluyor.
Evet.
Yani kısaca şunu söyleyeyim. Hangi ayakkabıyla öğle namazı kılmak caiz ise o ayakkabıyla ancak cenaze namazı kılmak caiz oluyor.
Evet. Yani
Fakat Hanefi mezhebinde biraz da müsamaha vardır şu bakımda. Yani necaset bazen sürtünmeyle de geçebilir. Sürtünme.
evet.
Mesela diyelim ayağın altında temizleme yollarından birisi de sürtünmedir.
Temizleme yollarından biri de evet, dabaklama, temizleme, sürtünme.
Tabii bizim konumuzla alakalı olduğu için onu söyleyeyim, sürtünmedir.
Evet.
Yani bir necaset mesela birkaç defa bir adam yere sürse de yani gidebilir veyahut en azından o miktarın altına düşebilir.
Ayağınızı sürtmek suretiyle temizlenebiliyorsanız evet, ona da dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet.
Hocam bir üniversite öğrencisi kardeşimiz diyor ki Cuma günü tam cuma saatine ders koymuşlar. Ben de o derse katılmak durumunda kaldığım için namazımı kılamıyorum. Ne yapmam gerekir?
Bilmiyorum. Şimdi bu lise öğrencisi olsaydı veyahut ortaokul öğrencisi olsaydı biraz müsamahalı söylerdim de fakat bu <laughs> üniversite olduğu için namaz vaktine yakın dersi bırakıp camiye gitmesi gerekiyor.
Yani o dersi birkaç ders devam etse, yani girmese o zaman sınıfta kalacak.
Ya zaten bir yarım saat kadar yani namaza gidip gelebilir. En yakın camiye gidip gelebilir.
Evet. Hocadan belki böyle bir istirhamda bulunabilir.
Tabii de hoca da üniversite olduğu için izin verir.
Vermiyorsa o kişi o zaman cumayı kılamadığı için öğle namazı mı kılacak?
Vermiyorsa o ders telafi edilebiliyorsa yine gitmesi gerekiyor. İleride
Yani telafi edilebiliyorsa muhakkak telafi etmeli.
telafi edilebiliyorsa gidecek de o dersi arkadaşlardan şundan böyle öğrenir.
Evet. Devam mecburiyeti var, gidemiyorsa o zaman öğle namazı mı kılacak?
Yani gitmesini tavsiye ediyorum.
Gitmesini <clears throat> tavsiye ediyoruz. Evet. Hocam, cuma namazı kimlere farzdır?
Cuma namazı erkek, mukim ve sağlıklı kişiye farzdır. Erkek, mukim ve sağlıklı. Demek erkek işte sağlıklı derken o da kapsamına girmiş oluyor.
Ama olan bir kardeşimize cuma farz değil midir?
Yani Hanefi mezhebinde bir görüşe göre amaya cuma namazı farz değildir. Diğer bir görüşe göre ona rehberlik yapacak birisi varsa gitmesi şarttır.
Evet, rehberlik yapacak, onu cumaya götürecek birisi varsa
Yapacak. Dolayısıyla erkek demek olması kadına cuma namazı farz değildir. Mukim ise misafir adama farz değildir. Öbürüsü de sağlıklı, hasta ise farz değildir. Fakat farz olmamakla beraber bunlar gidip namaz kılsalar, kıldıkları cuma namazı yani bir nafile namaz kılmış olmuyorlar, farz namazı kılmış oluyorlar.
cuma namazı olur mu? Evet.
Mesela şimdi kadın da bile gitse cuma namazını kılsa, onun kıldığı cuma namazı öğle namazı yerine geçer. Ben hani o ilginç soru cevaplı kitabımda şöyle bir soru yapmıştım da, kadın hangi gün öğlen namazını kılmayabilir?
Cuma namazına gittiği gibi.
Evet.
<laughs> Evet.
Cuma günü camiye gidip de cuma namazı kılarsa öğlen namazını kılmayabilir. Çünkü kıldığı öğlen namazı, o kıldığı cuma namazı öğlen namazının yerine geçmiş oluyor.
Hocam zuhur ahirle ilgili de sorular var ama vaktimiz doldu. İnşallah daha sonraki programda onları cevaplarız sevgili dostlar. Bugünkü merak ettiklerimiz programını burada noktalarken bütün yayın ekibi arkadaşlarım adına hepinize hayırlı bir gece temenni ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.